Merhaba arkadaşlar, bugün size bilgisayar kapatma, yani kısa yol kapatma Windows 8'de çok işe yarayacak. Şurada simge yok, onlar direkt giriyorlar şurada, hemen karşılarına kapat simgesi çıkmıyor. Onlar için yararlı olacak. Windows 7'de de çalışıyor, Windows XP'de de çalışıyor. Her türlü programda çalışıyor. Windows'a gelip sağ tıklıyoruz. Buradan kısa yol deyip buradan benim buraya kayıt ettiğim şeyi yazıyoruz. Yani ben videonun altına da böyle koyacağım. İleri diyoruz. Biraz bekliyoruz. Benim bilgisayarımda biraz şey olduğu için. Shutdown koydum ben ya yanlışlıkla ismini. Ad değiştireceğim. Bilgisayar kapatma tuşu dedik ve özellikler, simge değiştir. Bu simgeyi yapıyorum. Siz istediğiniz simgeyi yapabilirsiniz. Videocu Lemuran. İyi günler, iyi yayınlar.